Yeni bir ay, yeni umutlar. Evet, yeni ay Borsa İstanbul için nasıl gidecek? Özellikle salı gününden birazcık bahsetmek istiyorum. Salı biliyorsunuz ki enflasyon verisi açıklanacak ve bununla ilgili bazı açıklamalar var. Burada nasıl bir enflasyon verisi gelirse faiz indirimini görürüz. Hangi hisseler gidebilir tek tek hepsinden bahsedeceğim. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenip yorum yapıp bildirimleri açmanız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Cevdet Yılmaz'dan yine bir söylem geldi. 1-2 içinde finansal normalleşme bekliyoruz. Normalde ben Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını pek kale almıyorum. Bunu her zaman da söylüyorum. Fatih Karahan'ı dinlemek çok daha değerli. Fatih Karahan'ın düşüncelerinin veya daha doğrusu söylemlerin arkasında biraz daha iktisadi gerçekler var. Ama Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek tamamen siyasi olarak konuşuyor. Kendi partilerinin, kendi yönetimlerinin zarar görmeyeceği şekilde konuşuyor. Bunu da her zaman belirtirim. Fatih Karahan biraz daha rasyonel veya iktisadi konuşuyor diyebiliriz. Hem de görevi gereği. Peki bu haberi sen niye aldın? Burada Cevdet Yılmaz'a katıldığım bir konu var açıkçası. Bak, adamın dediği şey şu. 1-2 ay içinde finansal normalleşme bekliyoruz. Burada benim katılmadığım şey şu. Tam açıklaması Türkiye'nin istikrar ve büyüme hedeflerine kararlılıkla ilerlediğini belirtti. Evet, Türkiye büyüyor ama istikrar konusunda benim bazı şüphelerim var. Sadece burada diyebileceğim şey şu. 1-2 ay içerisinde piyasalar en azından yönünü belirleyecek. Ama tekrar şunu da söylüyorum. Tabii faiz indirimleri geldikçe dediğim gibi yön biraz daha belli olacak. Ama arada siyasi olaylar sürekli gelmeye devam ettiği için minik minik düşüşler göreceğiz. Yani öyle mesela BIST'ten bahsedelim. Sürekli artış olmayacak böyle bir şey yani. İlk faiz indirimiyle beraber Borsa İstanbul sürekli artacak. Yok böyle bir şey. Yani Türkiye'nin önünde beklediği 1000 tane siyasi ve hukuki karar var. Yani bunların her biri geldiğinde düzeltmeler olacak, düşüşler olacak. Yani öyle dediğim gibi 2022 ve 2023 gibi sürekli yukarı giden bir piyasayı beklemeyin. Sebebi ise şu. Hadi diyelim ki enflasyon verisi iyi geldi. Hadi diyelim ki faizler düştü. Yani ilk düşüşten sonra 44-43,5 olacak. Sonraki düşüşte 41 olacak. Sonraki düşüşte 38-38,5 olacak. Yani aslında aylar boyunca yüksek kalacak faiz indirimi. Bunun dışında Haziran ayında ajanda belli oldu diye bir açıklama var ekonomi yönetiminden. Burada ne var arkadaşlar? Bizim için ilk açıklama 3 Haziran'daki TÜİK kararı, yani enflasyon kararı. Bununla beraber 10 Haziran tarihinde TÜİK'in yine finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıklayacağı bir rapor var. 12 Haziran'da da ise Nisan ayına ilişkin sanayi üretim verileri belli olacak. Özellikle 12 Haziran tarihlerinde sanayi şirketlerinde bir geri çekilme göreceğiz gibi duruyor. Şimdiden söyleyebilirim. Yani çünkü Nisan ayı sanayi verilerinin, sanayi üretim verilerinin hiç iyi geleceğini düşünmüyorum. Yüksek faiz ortamı yani en küçükten en büyüğe kadar tüm sanayi işletmelerine zarar verdi. Çoğu küçük sanayi işletmesi kapanıyor bile.
Bununla beraber 19 Haziran'da Merkez Bankası faiz kararı var. Şu anki verileri görüyorsunuz. Gerçekten aşırı yüksek bir oranda 46 seviyesinde bir faiz oranıyla karşı karşıyayız. Son dönemde 350 baz puanlık bir artış yapılmıştı. %2 ve altında bir enflasyon verisi görürsek bu ay indirim ihtimali söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. %2 ve üzerinde ise Haziran'da faiz indiriminin olmama ihtimali çok daha kuvvetli. Peki sen niye Haziran'da faiz indirimini konuşmaya başladın? Çünkü ben hatırlıyorum diyeceksin. Sen beklentini Temmuz'dan yana tutuyordun. Benim hala beklentim Temmuz ayında. Ama ve lakin Haziran'da olabilecek faiz indirimini hala %50'nin altında görüyorum ihtimali. Ama biraz daha ihtimalimi arttırdın. Neye dayanarak arttırdın? Sayın Cumhurbaşkanı'nın son konuşmasında. Orada biliyorsunuz ki faiz eleştiri düşürmemiz lazım gibi birçok söylem var. Onu dediğim gibi videoda anlatmıştım. Daha fazla girmek istemiyorum. Bu söylemlerinden sonra özellikle yeni arkadaşlar Yeni Şafak'ın falan Mehmet Şimşek'in üzerine gitmesinden sonra erken bir faiz indirimi görme ihtimalimiz söz konusu. Dediğim gibi bunu biraz daha enflasyon verisi belirleyecek. Enflasyona dair ilk veri geldi. İTO verilerine göre İstanbul'da enflasyon Mayıs'ta aylık bazda %2.83 artarken yıllık bazda ise %46.57 oldu. İTO verilerinin enflasyonu arkadaşlar genel olarak normal enflasyon verisinden yüksek oranda geldiğini biz biliyoruz. Yani şu anki İTO verisiyle karşılaştırdığımızda geçmişle enflasyonun Mayıs enflasyonunun %2.2-2.3 civarında bir veriyle gelmesi lazım. Dediğim gibi İTO'nun geçmiş aylardaki verileriyle karşılaştırdığımızda. Ama yani derse ki işte TÜİK enflasyon %2. Yani der. Yani bunu daha önce dediğine birçok kez şahit olduk. Yani zaman zaman böyle yani virgülleri falan boş veriyor. %2, %3, %2, %3. İşlerine ne gelirse yaptıkları olabiliyor. Daha önce bunu gördük. Yani yapmadılar kimse diyemez bunu. Yani resmi rakamlarla TÜİK verileri çok ayrışıyor. Resmi rakamlardan kastım ne? En basit örneği market fiyatları arkadaşlar. Yani bir de şimdi üzerine denetleme yapılan market fiyatları enflasyonun, gıda enflasyonun çok çok üzerinde artarken ben TÜİK falan inanmam. Burada bizim belirleyeceğimiz şey ne olacak? Gerçek enflasyon mu, TÜİK enflasyonu mu? Borsa için TÜİK enflasyonu. Yani borsa TÜİK enflasyonuna baz alıyor. Ama gerçek hayat çok daha yüksek enflasyon. Bunu da hepimiz gayet iyi biliyoruz. Baktığımızda arkadaşlar burada biliyorsunuz gördük işte gelirse 36 onluk bir enflasyon verisi gelecek ve aradaki enflasyonla faiz arasındaki makas %10'a açılacak ki bu aşırı riskli bir oran. Bunun dışında bu hafta tek güzel haberimiz bu değil aslında. Tek haberimiz bu değil daha doğrusu. Yani cuma günde piyasaları yükseltebilecek haber akışları söz konusu. Aynı şekilde piyasaları çakabilir de bu arada. Çakabilir de, emin olun ki. Ama biz iyi bekliyoruz şimdilik. Ne oranları var burada? Tarım dışı istihdam verisi. Önemli arkadaşlar tarım dışı istihdam. 130 bin bekleniyor.
İşsizlik oranı 4.2 kalması bekleniyor. Ortalama saatlik kazançta ise 0.3'lük bir artış bekleniyor. Buradaki veriler beklenenden iyi gelirse piyasalarımızda yükselme ihtimali söz konusu. Bununla beraber Euro bölgesinde hem mevduat hesap oranlarında hem de faiz oran kararında 25 baz puanlık bir düşüş öngörülüyor. Bununla beraber Avrupa piyasalarının artışı bizim borsamızda artırabilir. Ne zaman? Geldik ne zaman olacağına. Gelecek hafta salı günü. Niye? Çünkü bu haber geldiğinde bizim Borsa İstanbul'umuz kapalı olacak. Biliyorsunuz ki bayram tatili var. Yani dediğim gibi belki önceden fiyatlarsa fiyatlayabilir. Yani öğlenden önce. Onun dışında bu haberin etkisini biz gelecek hafta görürüz diye tahmin ediyorum. Ayrıca mesela Kanada tarafında da bir faiz indirimi bekleniyor şu anki verilere bakılırsa. Ya bu dünyanın faiz indirimine gitmesi tabii ki bizim ülkemize de pozitif yansıyacak, para bolluğu demek. Ya bu para bolluğunu daha önce de gördük ve borsalara ne kadar pozitif yansıdığını tüm dünya borsalarına şahit olduk. Bu arada yeni bir halka arz haberimiz söz konusu. Dorak Holding kurucu ortağı Pilav Ataturizm'i gelecek haftalarda bayramdan sonra halka arz etmeyi planladıkları ile ilgili bir açıklama yaptı. Yeni halka arzlara girer miyim? Ben girmem arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yine Haziran ayında bol bol temettü olacak. Enka İnşaat'ın 11 Haziran temettüsü, Emlak Konut'un 16 Haziran'da, Türk Hava Yolları'nın 16 Haziran'da. Özellikle Türk Hava Yolları geri yatırım, BİM'i de geri yatırım. Bu arada 18 Haziran'da BİM var. Önemli hisselerden 19 Haziran'da Ülker'in rekor bir temettüsü var. Turkcell'in 20 Haziran'da temettüsü dağıtılacak. Bunları da şimdiden söyleme ihtiyacı hissettim. Bakalım şimdi bu faiz indirimi gelirse Haziran ayında hangi şirketlerimizin artabileceğinden şöyle çok uzatmadan kısaca bahsedelim. Nasıl bir grafiği biz endeks tarafında bekliyoruz. Teknik olarak konuşursak 8800-9000 aralığından piyasanın tepki yükselişi yapması hala teknik olarak belirleniyor ama şunu her zaman söylerim, biz burada teknik olarak okuyoruz. Yarın bir gün BOFA derse ki ben satışa geçiyorum kardeşim, ha o zaman gitti piyasa. Gitti yani. Ya bu arada dediğim gibi böyle 9600'ü kırabilecek bir artış olması için falan ilk 3 aracı kurumun toplam hacminin yaklaşık olarak 120 milyar TL'yi geçmesi lazım. Şu anki verilere baktığımızda 100 milyar TL civarında bir hacim var. Bu 120 milyar TL'ye falan geçmeden öyle güzel bir borsa artışından bahsedemeyiz ki. Mesela Perşembe günü onun da altındaydı. Ya 90 milyar TL'nin altında, hatta bırakın 80 milyar TL civarında bir hacmimiz vardı ilk 3 aracı kurumu. Yine çarşamba günü baktığımızda aşırı aşırı düşük 76 milyar TL civarında bir hacim vardı. Biz bunu çıkaracağız 120 milyar TL üzerindeki borsa artışı görebilelim. Bu borsa artışı, bu hacim artışı gelmeden piyasaların toparlanma ihtimalinin çok zor olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi endeks 8800-9000'den sekip normalde teknik olarak, bakın teknik olarak konuşuyorum. Bankof'un hareketleri bunu etkiler çünkü. Oradan 9400'ü tekrar gelip orada belli bir süre yatayda kalması şart.
Özellikle 19 Haziran enflasyonu gelirse 19 Haziran öncesinde piyasalarda minik bir yükseliş görürüz. Faiz indirimi gelirse o yükseliş yatay seyre bağlar. Faiz indirimi gelmezse de o yükseliş geldiği gibi tekrardan geri düşer. Sonrasında Temmuz'un 10'undan sonra ben borsada yine dediğim gibi etkisinin aşırı uzun süre olacağını düşünmesem bile bir artış gelecektir. Ya Haziran'dan sonra Temmuz'da tekrar bir faiz indirimini fiyatlar veya Haziran'da faiz indirimi gelmezse gerçekten güzel bir fiyatlamayla ilk faiz indirimi Temmuz ayında Temmuz'un 10'undan sonra fiyatlanmış olur. Temmuz'un 10'undan sonra Borsa İstanbul için daha pozitifim. Bir de burada ayrı bir konu var arkadaşlar. Belirtmek isterim. Çok çok önemli bir konu. Ne? Tüketici fiyat endeksi. Yani aylık olarak yaz aylarında genel olarak bir tık daha düşük gelme eğilimindedir. Bunu da geçmişten bakarsak yani mesela geçen aylarda Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında geçen sene beklentinin altında bir enflasyon verisini biz gördük. Böyle bir huyu var. Yani niye böyle bir huyu var dersen abi Türkiye'nin nesi yok? Çok basit söyleyeyim. Enerjisi yok. Yani petrol, metrol, Türkiye enerji ihtiyacı olan bir ülke. Biz enerji satın alıyoruz. Yani yazmayın hatta şunu bulduk bunu bulduk. Yani resmi rakamlara göre hala alıyor muyuz? Mevcut şu tarihte alıyoruz. Türkiye'nin muazzam bir petrol ve doğalgaz kalemi var dışarıya doğru. Yaz aylarında bu biraz daha düşer. Yakıt ihtiyacı olmadığı için özellikle doğalgaz tarafında yurt dışına para çıkışı olmaz. İkinci tarafa geldiğimizde arkadaşlar yazın gıda enflasyonu da düşer. Gıda enflasyonu yaz aylarında daha taze sebze meyve bulunduğu için her dediğim gibi bununla enflasyon belirleniyor arkadaşlar. Yani daha önce geçmişte gördük. Gıda enflasyonu da düşer. Enflasyon verileri düşmeye başlayınca da doğal olarak faiz indirimlerinin gerçekleşme ihtimali çok daha kolay olur. O yüzden yaz aylarında genelde Borsa İstanbul tarafında daha pozitif fiyatlanmalar görebiliyoruz. Bu da dediğim gibi geçmişten beri süregelen bir adet diyebiliriz. Geçmişten böyle böyle oldu. Bundan sonra böyle olma ihtimalinin çok daha kuvvetli olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Bunu da resmi istatistiklerle sizlere kanıtladım. Bu arada dediğim gibi Haziran ayında özellikle katıl tarafında bol bol yeniliğe gittik. Onları da sabah saatlerinde hangi yeniliklerin geldiğini söyleyeceğim. Telegram grubu özelden bana soru sormak için yatırımcı ve özel ayrıca içerikler var. İşte indikatörler, özel indikatörler, canlı yayınlara katılmak için her gün saat 22.00'da hafta içi ekonomist ve üzeri tüm içerikler içinde iş insanı ve üzeri katıl seviyesine gelebilirsiniz. Orada bizim için Borsa İstanbul'un düşüp kalkması çok önemli değil. Genelde tabii ki soruları da cevaplıyoruz ama daha çok al-sat tarafı olsun derim. İster VİOP yaparsınız, ister al-sat yaparsınız. Öyle dediğim gibi borsa düşüp kalkması çok önemsemeden işlemlerimizi rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Burada manipülasyon riski olmadığı için daha rahat konuşabildiğimde şimdiden söyleyeyim.
Son olarak faiz indirimi gelirse hangi şirketlerimizde artış görme olasılığımız söz konusu? Tabii ilk olarak bankalar bir pozitif fiyatlanacaktır ama onun dışında holdinglerde bir pozitif fiyatlanma gelecek. Ve ayrıca holding iştirakleriyle beraber asıl artışları bist30 tarafında göreceğimizi öngörüyorum. Benim şahsi tahminim bu. Özellikle Haziran ayında dediğim gibi aşırı sert beklemesem bile bir bist30 artışıyla karşı karşıya kalırsak Temmuz ayında yeni bilançolarla beraber yeniden alt tahtalarda bir artış gelecek. bist30 yavaşlarken yeni artışlar alt tahtalarla beraber gelecek. Çünkü Temmuz'da ikinci çeyrek bilançoları açıklanacak. bist30 hisselerinin ikinci çeyrek bilançoları iyi gelmeyecek. Daha çok yan tahtaların bilançoları iyi gelecek. Yani dediğim gibi faiz indirimi gelirse Haziran BIST 30'un, Temmuz alt tahtaların ayı olacak. Faiz indirimi gelmezse 2 saattir ben boş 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 konuşuyorum. Hiçbir şey olmayacak. Hala trade tarafındayız. Dolar, euro gibi verilerimize baktığımızda ise dolar tarafındaki artış özellikle faiz indirimlerinden sonra dolar biraz daha hızlı artmaya başlayacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi piyasada para miktarı hızlandıkça doların artışı da bununla beraber artar. Doların artışı da altın fiyatlarının doğal olarak artmasına sebebiyet verecek. Euro tarafında yine bir artışı şu anlık bekliyoruz. Dünya piyasalarında ise ne olacağını belirlemek için belli bir süre daha ihtiyacımız olduğunu ben şahsen düşünüyorum arkadaşlar. Videonun sonlarına gelirken işbirliğimiz olan Piapiri'den bahsedelim. Ünlü Ko iştiraki. Açıklama kısmında kayıt formu var. İçerisinde günlük analizler, hem robotların verdiği hem analistlerin verdiği al sat önerileri, işlem önerileri. Bunun dışında benim her sabah okuduğum günlük raporlar çok değerli. Ücretsiz teknik analiz eğitimleri olsun, ücretsiz veriler olsun. Sırf ücretsiz özellikleri için bile kayıt olunur. Özellikle günlük raporlar benim içerisinde en fazla kullandığım özelliklerden bir tanesi. Her sabah şöyle bir daha yataktan kalkmadan, yüzümü bile yıkamadan ne olmuş ne bitmiş sabah saatlerinde dün gece şöyle bir analiz etmek için bakarım. Bunun için açıklama kısmındaki formdan kayıt olmayı unutmayın. Mesai saatleri içerisinde müşteri hizmetleri sizi arayıp kaydınızı tamamlayacaktır. Bunu da şimdiden söyleyebilirim arkadaşlar. Genel olarak videonun sonuna geldik. Dediğim gibi yarın yine saat 19.00'da her gün sabah, her gün 19.00'da sizlerin karşısına hisseler, endeks ve diğer ekonomi yorumları için olacağım. Sizden ricam videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca daha fazla içerik için yatırımcı ve üzeri katıl seviyesine bana destek vermek için de daha alt seviyelere gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.